Buradan bir tane Trabzon'a gidiyorum. Asistan olduğum ilk yıl 1988. Bundan 22 yıl önce. İlk asistan olmuşum, havalıyım. Hiç kimseyi beğenmiyorum. Öf, okulu birinci bitirmişim. Kibir dökülüyor her taraftan. Hiç kimseyi beğenmiyorum. Onun için de evlenemiyorum. <laughs> Evlene. Teklif ediyorlar bana filanca kızı. Hiç kimseyi beğenmiyorum. Devam ediyorum o kibirli halime. O arada dedim ki Ya Rabbi bu ara canımı alma. Canımı alırsan kesin bu kibirle cehenneme gidermiş. gidecek bir yer yok. Tam o kibirde vur burnumu bir sürttü Allahu Teala. Bindik arabaya bayramda köye gidiyoruz Çaykaraya. Yanıma baktım iki tane turist oturmuş. Evet. Ben. O zaman da İngilizce konuşuyorum çatpat. İngiliz birini yani yabancı birini görünce dedim ki bunlarla biraz konuşayım. Ne var ne yok işte kimsin, nesin, ne değilsin biraz tanıştık. Bana dedi ki ne iş yapıyorsun sen işte? Ben dedim A e research assistant, araştırma görevlisi. Ne araştırıyorsun dedi? Dedim Kur'an'ı. Neyi araştırıyorsun dedi? Biz dedim Kur'an araştırmacısıyız. Sen Kur'an'ı biliyor musun dedi? Biliyorum dedi. Hem her tarafını biliyorum dedi. Çok kuvvetli hafızım yani. Hani hafızın İngilizcesi yok. Onu söyleyemiyorum da yani biliyorum diyorum. Şimdi Tevrat'ı bilen var mı? Tanıştık. İsrail asıllı Belçika vatandaşı iki mühendis bunlar. Şey, Aydere doğru gidiyorlar. Ee, peki Kur'an'ın en uzun suresi hangisidir dedi bana. Ben de Bakara Peki dedi Bakara'da ne var dedi. Bakara'da ne var? <laughs> Ben ne bileyim ne var? Biz ne kadar güzel anlamadan okuyoruz Bakara'yı. Ben nereden bileyim ne var Bakara'da? Hem de tefsir asistanıyım. Yeni başladım ama. Bana kimse demedi ki o zamana kadar Bakara'nın içinde şunlar var. Ya da içine bak bak bakalım ne görüyorsun. Okuduk başka kitaplar. Allah'ın kitabını hiç okumadık. Ezberledik. Elham gibi her tarafını okuyoruz ama mana yok. Üstelik Arapça da biliyorum ha. Buna rağmen manaya buraya yönelmedik. Bize dediler ki sen kimsin Kur'an'ı anlayacaksın ya? Başka kitap o. Tefsirciyim gene kitabı bunu okumuyor. Ne okuyacaksın? Dedi ki Bakara'da ne var dedi. Dedim ki Bakara'da ne var? Bakara'da ne var? Ne yok ki? Nereden bileyim ben bilmiyorum. Dedim ki o İsrail oğullarının keseceği bir kurban var. O. Ya böyle çabuk diyemiyorum Bunu diyene kadar gittik ordu ya çabuk çabuk konuşamıyoruz. Dedi ki bak dedi. O dedi o o iş dedi. O surede 7 ayet dedi. Daha 280 ayet daha var dedi Bakara'da. Onlarda ne var dedi? Nereden bileyim? Bilmiyorum. İşte başladım hafızım ya. Ne vardı lan bu gelin merak diyeceğim. Adem, Adam dedim. Adem var. İndi aşağıya biraz da Abraham dedim. İbrahim var. Salamon dedi. Süleyman peygamber adlarını söylüyoruz. Başka ne diyeceğiz? Ben ne anlatacağım kıbleden, bibleden? Bilmiyorum ki zaten onlar oralarda mı? Şimdi yüreğime bir sıkıntı bastı. Hani önce konuşayım diye çok meraklıydım. Sıkıntı basınca vallahi dilim dönmez oldu. Daha gık çıktı. Hep adama dönüp konuşuyordum. Bu defa döndüm bu yana. Korkuyorum şimdi bir şey daha sorarsan ne diyeceğim ben bu adama? Adam Tevrat'tan soruyor ki Kur'an'dan soruyor. Bizim kitaptan soruyor ve bizde gık gık yok. Biraz daha gittik. Dedi bakar mısın genç dedi. Bak buyur Sizde dedi kutsal geceler var mı? Var dedi. Ne, ne var dedi? Mesela Cuma dedi. Ne yaparsınız dedi Cuma geceleri? Ne olsa yaparız dedi. Ne, ne, ne yani dini adına ne yaparsınız? Dedim Yasin okursunuz. Bana aynen ifade Yasin'i kime okursunuz? Ölülere dedi. Yasin'de ölülerle alakalı ne var dedi? <laughs> Ulan dedim Allah'ın Yahudisine bak ya. Sana dedim ya kendi kendime Sana ne bizim Yasin'de. <laughs> ne güzel okuyoruz ölülere yani. Sen sana ne? Fakat adam bizim kitaptan soruyor. Cevap yok. Bana yazarak bir şey verdi. Dedi dedi anlamadım adam bunun Yaz lütfen dedim. Uzun yıllar yanımda taşıdım o yazdığı şeyi. Sonra kayboldu. Çey, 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 Dedi ki, yok o kadar da değil. Yani onlara da bir çerçevelik şey söyledim ben. Rovançı aldım ben. Rovançı Almanya'da aldım. den iyi aldım. Ee, burada papazdan da almıştım bir rovanç. Anlatmıştım, anlatmıştım. Hiç fırsatı kaza etmem. <laughs> Düştüm anında yapıştırdım cevabını. Dedi bana ki, bir Müslüman olarak kitabınızı tanımak önce sizin görevinizdir. Bu kitabı siz tanımadan başkasını tanıma isteği hakkınız yoktur. Sen kendi kitabını tanımadan kime ne kitap tanıtacaksın? Sana ne? Sana inmemiş ki bu kitap. Sen sana indiremedin ki bunu. Bilenlere inmiş. Sana inmiş. Bakın şu Hz. Musa'nın bu cümleleri hayatımda yaşanmış gerçekler. İçim daraldığı için adama konuşacak cümle kuramadı. E kekemeledim durdum. Bildiğim cümleleri söyleyemedim.